Merhaba. Alında oluşan dikey ve yatay çizgiler için birkaç tane hareket, birkaç tane de böyle basit masaj göstereceğim şimdi size. Öncelikle şu kaş arası çizgileri için burayı hafifçe açıp yukarıya yönlendireceğiz. Ellerimizle güzelce tutuyoruz. Alında kırışıklık oluşmuyor. Nefes verirken birkaç saniye kaşları çatmaya çalışıyorum ve rahatlatıyorum. Bu kadar. Boyun, omuzlar, her şey rahat. Birkaç saniye. Ellerimiz güzel tuttuğu için alında kırışıklık olmuyor. Sadece gördüğünüz gibi biraz gözlerim kısılıyor ve açılıyor. Bunu otuz saniye, bir dakika, gün içinde aklınıza geldikçe yapabilirsiniz. Kaş arası çizgiler için çok çok güzel bir hareket. Son kez yapıyorum. Güzel. Şimdi bir kaşları şöyle sıkalım başından sonuna doğru. Acıyabilir bazı yerler. Bunu yapmanız gerektiği anlamına geliyor rahatlatmak için. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi de alındaki yatay çizgiler için, kaşları kaldıranlar için bir hareket. Kaşları güzelce tutuyorum. Alnımı açtım ve kaşları kaldırmaya çalışıyorum. Bakın kalkmıyor. Alnımda herhangi bir çizgi olmuyor. Bu tutuş zorsa sizin için böyle kaşları sabit tutmanız yeterli. Yine nefes verirken birkaç saniye kaldırmaya çalışıyorum. Ama kalkmıyor. Ellerimle güzelce tutuyorum çünkü. Boynunuz hassassa böyle başınızı duvara vesaire dayayabilirsiniz. Biraz boynu yoruyor bu elle tutuş hareketleri. Bir tane daha yapıyorum son olarak. Siz yine istediğiniz kadar aklınıza geldikçe yapabilirsiniz bu hareketleri. Şimdi masaja geçiyorum. Bir tık yağ sürmüştüm ben. O yüzden ekstra sürmüyorum şu an. Böyle yavaşça alnımı, kaşlarımı, gözlerimi serbest bıraktım. Yukarı yukarı hareketler. Böyle iki parmak, bir parmak. Hiç fark etmez. Burası rahatlayacak, hissedeceksiniz. Şimdi bunu yavaşça bütün alnıma yapıyorum. Kaşı da alıyorum minik. Yukarı yukarı. Böyle yavaş hareketler. Alnın rahatladığını hissetmeye başlamışsınızdır. Bir tur daha geçelim. Güzel. Şimdi şu bölgeyi hafifçe kaldırıp açacağız. Yine kaş çatma çizgileri için, buradaki dikey çizgiler için.
Bir tane daha yapıyorum. Şimdi bir elim tutuyor, bakın hafif de çekiyor. Yavaşça çektim. Şimdi bu. Biri tutarken öbürüyle alnı güzel bir sıyıracağız. Birer tane daha yapalım. Güzel. Son olarak şöyle bir güzel şakak masajı yapalım. Her şey için önemli bu şakak bölgesinin, buraların rahatlaması. Sadece alın, göz değil, yanak, yani bütün yüz için önemli. Buralar hep gergin çünkü. Buradaki kulak üstündeki saçlı bölge, alnın yanı, kaşların yanı, kulağın önü. Nerede hassasiyet hissediyorsanız oranın ihtiyacı vardır. Oralara biraz yapalım. Son olarak hadi şöyle bir alnı açalım. Hafifçe yukarı çekelim son noktada. Böyle parmak kemikleriyle çok acıyorsa parmaklarla da yapabiliriz. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Ben kısa kısa yaptım ama siz aklınıza geldikçe her zaman yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz vaktiniz varsa. Öpüyorum herkese.